Bir grup dağcı arkadaş dağa tırmanmaya karar verir. İçlerinden biri biraz kekemedir. Dağın yarısına geldiklerinde bu arkadaş başlar ça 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 diye seslenmeye. Diğerleri, "Ya dur, ne var yine? Tepeye çıkalım, orada söylersin," derler. Zorlu bir tırmanıştan sonra zirveye ulaşırlar ve merakla sorarlar. "Hadi söyle bakalım, ne diyecektin?" Kekeme arkadaş derin bir nefes alır ve der ki, "Ça ça ça, çadırlar aşağıda kaldı." E tabi hepsi perişan olur, mecburen geri inmeye başlarlar. Tam inişin yarısında aynı arkadaş bu sefer başlar, şa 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 şa. Arkadaşları yine sinirlenir, "Yeter artık. Aşağı inince söylersin ne diyeceksen," diye bağırırlar. Nihayet kamp alanına geri dönerler, bitkin bir halde sorarlar. "Evet, şimdi söyle ne diyecektin?" Kekeme arkadaş gülerek cevap verir. "Şa şa şa, şaka yaptım yahu." Hem bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.